Annenle konuştun mu?
Efendim?
Annenle. Yurt dışına çıkacağını söyledin mi?
Konuşamadım. Fırsat bulamadım.
Konuşamadın mı? Konuşmadın mı?
Konuşamadım. Peki sen niye geldin kapının önüne kadar? Yani ya biri gördüyse? Bak, sen Ayşe'nin öğrenmesinden nasıl çekiniyorsan ben de ailemin öğrenmesinden korkuyorum. Ya ailemin haberi olmadan evlendim ben.
İkisi aynı şey değil.
Senin için olmayabilir. Ama benim için aynı. Ya dünya sadece senin etrafında dönmüyor. Benim de bir hayatım, benim de bir ailem var. Ne oluyor?
Patlamış.
Her yerde karşıma çıkması olmuyor. Hı, İstersen ben bir şeyler ayarlayabilirim sana. Mış mış.
Yasemin? Yasemin.
Aa, sen miydin?
Nasılsın?
İyidir sen?
İyi. Koray'ı soracaktım ya. Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Nereye kayboldu bu çocuk?
E, çalışmaya başladı o, bilmiyor musun?
Yo, bilmiyorum. Nerede çalışıyor?
Aa, kendisine sorsan daha iyi olur. Benim gitmem lazım.
Çekmiyor.
O manyak ya annemlere bir şey yaparsa. Telefon da çekmiyor.
Ne yapıyorsun sen?
Telefon çekmiyor. Servis çağıramayacağına göre.
Ne yani? Sen mi değiştireceksin?
Evet.
Nerede öğrendin bunu?
Babamın eski model bir arabası vardı ben küçükken. Hep arızalanır yolda kalırdı. Birlikte tamir ederdik.
Tamam, bırak. Gerisini ben hallederim. Bijon.
Madem biliyordun neden yapmadın?
Çünkü benim işim değil.
Canına okuyacağım o züppenin. Yine o herif çıktı ya ortaya. Yakmaz mıyım ben sizi? Yapılır mı bu bana be? Dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğim. Hepinizi yakacağım. Hepinizi pişman edeceğim. Hepinizi pişman edeceğim. Hepinizi.
Ulaşılmaz tabii. Yediği haltlar ortaya çıkınca. Ama kabahat bende. En başında bırakmayacaktım. Zorla oturtacaktım nikah masasına. Ah Sevim, ah.
Yener çoktan söylemiştir anneme.
Sayende mükemmel bir gün geçiriyorum.
Peşimden gelmek zorunda değildin.
Alev için geldim. Mahallede olabilirdi.
O daha kötü. Ya seni görseydi ne diyecektin?
O benim sorunum. Ya seni ailenin evinden çıkarken görseydi?
Ben dikkatliyim. Yakalanmazdım Alev'e. Ama sen yakalansaydın... Yüzünde de var. Şurada.
Alev mahallede dolaştığı sürece bir daha oraya gitmek yok.
Ya ailem çalıştığımı düşünüyor. Haftada bir kez uğramazsam iyice şüphelenecekler.
Bugün bunun için gitmiştin zaten. Bir daha eve gidemeyeceğini söylemek için.
Ama söyleyemedim.
Bırak.
Bir saniye.
Söylemeliydin. Çünkü bir daha oraya gitmeyeceksin.
Yapılır mı lan bu bana? Yapılır mı bu bana? Yapılır mı? Bırak! Ne sakin olması ya? He? Zehra o adamla birlikteyken ben nasıl sakin olayım? O anası var ya, o anası. Önce onun defterini düreceğim. Sonra da o züppenin defterini düreceğim. Kimseye bırakmam ben Zehra'yı. Feriştah gelse bırakmam beton.
Ya nasıl bu kadar zalim olabilir? Nasıl? Kalpsiz.